AnalizTv kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Fahriye Evcen'e iki sene önce anne oldun. Onu ilk kucağına aldığın anı hatırlıyor musun diye sorduk. Tabii ki. Onu, o anı unutmak mümkün değil. Yani ilk dokunduğum, ilk öptüğüm andaki his, onun yumuşaklığı hiç zihnimden silinmeyen anlar. Mesela sadece sesini duyduğumda hıçkıra hıçkıra ağladığımı hatırlıyorum. Çok büyülü bir andı, dedi. Annelik sende neleri değiştirdi sordum. En başta bir çocuğun penceresinden bakıp onun gözünden hayatı görmekle birlikte aslında yetişkinlerin de daha iyi anladım. Her yetişkinde anlaşılması zor bir davranış gördüğümde onun da bir zaman çocuk olduğunu düşünüyorum. Çocukken belki de benim şu an çocuğuma vermeyi tercih etmeyeceğim nitelikte bir şeyler yaşamış olma olasılığı, onun o anki o çözümlenmez durumunda bir anlam bulabilmeme yardımcı oluyor. Bence anne olmanın bana kattığı en büyük şey bu. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.